Daha ne kadar gideceğiz? İleride nehirleri besleyen bir dere var. Hudutlardan çıkmadan orada duralım.
Burada senin sözünün bir hükmü yok Osman. Ben nerede istersen orada durulacak.
Doğru sözü dinlemeyen başını eğri taşlara vururmuş. Buraları benden daha iyi bilen yok.
Bilirsin, bilirsin. Hem de her türlü hinliği hesap edecek kadar iyi bilirsin Osman.
Ne o? Benden korkar mısın yoksa?
Senden korkmam. Sana acırım Osman. Hala bir umut. Kaçmak için çabalarsın. Ama ya o umudun da vücudunda açtığın yaralar gibi tutacak.
Merak etme. Türk her daim karanlığa umudu. Her daim zalime boyun eğdirmesini iyi biliriz. Sen dur, sen dur. Esaret yakında bitecek. İşte arasını o vakit göreceğiz.
Hiç o kadar emin olma Osman. Hiç o kadar emin olma.
Sen Osman'ı çok severmişsin ha usta. Ama bugün onu öldüreceğim. Biliyorum sen de onun iyi bir adam olduğunu düşünüyorsun. Ama o bir katil. O benim ailemi öldürdü. İyi tut. Sen de öksüz kalacaksın yani. Ama merak etme. Ben sana ondan iyi bakarım. Hadi gidip Osman'ı bulalım Sultanım.